Tazeleyeceğim mi smoke'u bekliyorum.
Yok, bende smoke yok.
Ev, ev.
Kanka. Ev girdi. Kanka burada info yok.
Short.
Yani B smoke attı ama.
Helal lan.
Bomba düştü, bomba düştü.
Hiç infosu yok.
Bir tane en az B'den gelecek. Uzak yani.
Short.
Short.
Helal lan.
Öldü.
Öldü.
Helal lan sana.
O da midde, o da midde. Short'a flash atıyorum, pikleyebilirsin.
At.
Oğlum.
Lan vuramadım.
Oy.
Kaçan bak.
Oğlum Clutch Master Olacaktın yalan oldun Eyüp.
Ev report abi.
Oğlum adam kör diye heyecan yaptım, vuramadım.
Nereye sıkıyorsun lan?
Report abi.